Günaydın, evet doğdu güneşiniz. Yazmayı unutmayın.
Hayır, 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 hayır.
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Sus, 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 sus.
Bay bay.
Günaydın diyeceğim sadece.
Günaydın arkadaşlar.
Ben diyeceğim ya.
Günaydın arkadaşlar.
Ya ben diyeceğim ilk önce.
Günaydın arkadaşlar.
Allah Allah. Bana fırsat ver ya. Günaydın arkadaşlar. Teşekkür ederim bana izin verdiğin için. Şimdi sen diyebilirsin günaydın.
Günaydın arkadaşlar. Sırada sen varsın.
Tam artık 5 kere dedik yani.
Bana versene şemsiyeyi. Ama ben buradan tutacağım.
Tut bakalım.
Arkadaşlar. Annem bana markete götürecek. Ozma alacak. Siz biliyor musunuz mu? Annemin aldığını ozması sizle paylaşırım.
Paylaşırsın değil mi kızım?
Evet, arkadaşlarla paylaşırım.
Paylaşmak güzel.
Hı.
Aferin benim fıstığıma.
Onu kalkıyorum, aynaya bakıyorum. Doğdu güneşi.
Mısın orada? Dikkatli tutun, tamam mı?
Ben ozma almaya gidiyorum. Evet, iki, here are you? Here I am, here I am. How do you do? Holly finger, holly finger, here are you? Here I am, here I am. How do you do?
Düzgün yürü, çarpıtma ayaklarını.
Korkmuyorum ki.
Düşersin, düşersin. Öyle oyun oynuyorsun ama düşersin.
Bak. Burası ne kadar güzel kokuyor.
Gel bakalım, ozmolarını bulalım.
Kameram güzel ya. Bunu çıkabiliyorsun ya.
Gel, oraya gitme, gel. Gel.
Ne? Aa, bu çayır içinmiş.
Geç bakalım.
Bu ne? Bu su. Bunu tereyağı biliyor musun anne? Bu tereyağı.
Tereyağı değil, sıvı yağ.
Sıvıya biraz akmış biliyor musun?
Biraz akmış da sen niye elliyorsun? Gel.
Ben bunu alıyorum.
Gel tamam.
Bunu da aldım. Ben bunu çok seviyorum.
Geç bak.
Niye?
Limonata, emin misin?
Evet, limon.
Dur bir dakika. Ozmolarını arıyorum. Burada değiller. Yürü bakalım. İleri gidelim.
En sevmediğim şey.
Neymiş en sevmediğin? Bu mu?
Değil, bu da değil.
Geç bakalım.
Aa bak, limonlu, limonlu muzlu, limonlu muzlu gofret.
Almina, ben niye Ozmo bulamıyorum?
Olma mı?
Evet.
Yummy.
Gel başa gidelim.
Ne?
Gel bir tanem.
Aa, bu kurabiyeymiş. İyi, sağlıksız şeyleri bırakıyor.
Ben bıraktım zaten sağlıksız şeyleri.
Bak anne, şunlara bakabilir miyim?
Tabii ki de bakabilirsin.
Şuna. Anne, şuna da bakayım mı?
Bakabilirsin.
Aldım. Anne. Wow, Barbie. Anne.
Ver onu bana. Bana, bana ver. Bana ver. Tamam.
Anne.
He canım.
Bu Barbie. Şuna bakayım şimdi.
Evet.
Wow.
Açma açma. Heh.
Tamam. Renkli toplar.
Evet.
Tamam anne.
Diğer tarafa bakalım mı aşkım?
Tamam.
Hadi gel şöyle.
Anne bak, orada bebek var, versene.
Buna mı bakacaksın? Bak bakalım.
İyi.
İyi. <laughs> Tamam bir tanem koydum.
Koyabilirsin yerine. Kraliçe bebek.
Kraliçe bebek.
Bunu içebilir miyim?
<laughs> Anlamadım.
Yarın yine alırız, tamam mı?
Bir günde mi yiyeceksin 4 taneyi?
Evet.
Hayır, her gün bir tane yiyeceksin.
Evet, dişlerim istiyorum.
Evet, dişlerin çürür. Hadi geç kasaya bulalım.
Baba, senin de dişlerin çürür, fazla abur cubur yeme.
Evet, fazla abur cubur yeme babası. Hadi geç.
Ha, dişleri çürümüş.
Yoruldun mu?
Yoruldum. Ben burada oturacağım.
Bir.
Seni bekleyeceğim.
O yerini buldu daha kalkmaz.
Ha. Kulağını deldirelim mi?
Hayır.
Ne olur be, bir kere deldir. Zaten bir kere deldireceğiz. Aşkım lütfen. Ama senin evdeki küpelerini takmak istemez misin? Hani istiyordun, kabul etmiştin? Hadi be, gel kulağını deldirelim. O zaman çık kuyumcunun önünden. Yürü, işimiz var. Üzdün beni. Üzülüyorum şu an.
Anne, bileklik alabilir misin?
Hadi, nereden icap etti bu? Hadi. Kokoş seni. Sen niye bu aralar bu kadar kokoşlaştın acaba? Hadi hadi. Koş.
Çok güzeller.
Çok mu güzeller?
Bak şu bilekliğe.
Oo, bilezik, evet.
Merhaba dayı.
Hadi kızım. Daha erken bu takılar senin için. Hadi.
Anne bak.
Allah razı olsun ya.
Oh
Neredesin sen kardeş? Köy neresi?
Beyaz.
<laughs> Bu ara çok kokoş oldun sen. Yürü. Seni kokoş seni.
Evet.
<laughs> Ay. Ay, çantanı versene istiyorsan. Her duyduğun müziğe oynayacak mısın sen böyle? He? Oynak. Hem kokoşsun hem oynaksın.
Maşallah. Maşallah.
<laughs> Ay, kalp yapıyor, yiyeceğim seni. <laughs> Yeter artık, oynama hadi. Oynama artık. Almina. Anne, müzik bitti artık, oynama tamam çocuğum. Kızım tamam, araba geliyor. Tut elimi. Yola çıkacağız. Tut aşkım. Anneciğim ya. Ya tamam oynama, evde oynarsın. Yeter artık. Tut elimi.
Anne elini tut.
Koş kaldırma. Koş kaldırma. Müzik bitti müzik.
Maşallah maşallah.
Koşmadan oyna. Bak kızıyorum. Bak küseceğim sana bak. Almina. Yavaş yavaş.
Bitti mi?